Şunu izleyelim bakalım. Azıcık da şöyle ARL makarası ilan edin. <laughs> Riot Games oyunları bir süre oynamak istemiyorum ya. Sercan'la bugün çok büyük bir kavga ettim. Ve bana iyi geleceğini de düşünmüyorum oyunların. Azıcık şöyle bir sigaramızı yaktık, ayarlığımızı yaptık ya. Korkma, <laughs> korkma, düzgün dur. <laughs> Sütte <lan>. Sütte. <laughs> In. In. Aynen In. Eray yazmasaydınız valla şaşırıyordum ha. Eray yazmasaydın biri götünü sıçıyordu. Ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun <laughs> lan Rahatsız. Problem ne? Ne Nasıl bu <laughs> hastalığı Hey. Başlayalım bakalım. Sana bir tokat yap. Oh no. Oy. Oy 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 Vallahi hiç umurunda da Oğlum motoru neden araçtan saymıyorlar ya böyle adamlar? Müziği kapat müziği müziği. Beni mi izleyeceksin? Abi çarpıyorum. Ne? Hadi vuracaksın bana orada. Kısa farkında olacağım geri zekalı Hala bir de geç diyor ya kanka Seyfullah Rast ne zaman? Eee yarın galiba Bugün günlerden ne? Benim gün algılarım yok. bugün yapıyorsun? günlerden ne? ne Rast'ı da galiba yarın yapacağız Ne Pazartesi aynen salı yapacağız yarın Yarın yaparız Plakayı büyük Plakayı farkında değil misin? Görmedim. <laughs> Görmedim. Kör oldum. Kör Sakin oldum. Bir saniye bak. Durup özür dileyebilirsin. Fark etmiyor musun? Ama Gidiyorsun gör, ya. Ya niye gideyim? Ne bak, ne bak, ne bak, ne? E bağırırım önüne bak. Abi, şey oldu önüne bak abi. Bir şey olmadı eyvallah. Tamam abi tamam devam et tamam. tamam abi. Önemli değil ha bu arada özür dilediği için önemli değil. Tamam. Eyvallah. Düzelir her şey, Kanka her şey düzelir evet. Adam neden NPC gibi çıktı oradan moral alkışı verirmiş gibi. İki saat ben muhabbeti dinledi yardım bile etmedi. Ya, öyle gidecek. NPC kanka otobot. Geldi orada oturdu. Günlerik vizyonu verdi gitti eleman. Oğlum bu nedir ya gerçekten kanka. Aman tanrım. Ben Bugün en tehditkar olaylardan birinden bahsedeceğiz. Ölümek yenen bu doblonun hikayesi neydi? O faş bariyeri çarpıyor eyvah Baba senin bu şeritte ne işin var ya? Abi bir şeyin var mı? Abi geçmiş olsun nasıl kaydı ya? Bak makine nasıl kaydı ya? Niye bu kadar mutlu çıktı oğlum bu adam burada? <laughs> ya Yaa şey ya ah Yaa Gelişin mutluluğuna baksana oğlum hiç kaza geçirmemişim bununla bir de bak Nasıl kaydı ya? Makine nasıl kaydı ya? Abi bastık oraya bastılar ya Gidiyordu yalnız ha Harbi gidiyordu Fena gidiyordu. Berbat gidiyordu. daha. Şuradan bir o bir taklalar ya atar bana. beni. Bir sürtünür. İstanbul beyefendisi. Harbiden tam bir beyefendi ya. <laughs> yasak değil mi ya? Nasıl indirdi orada yolcu? Yol ortasında nasıl yapıyor biliyorsun oğlum burada? Hadi girsene mısın? hayvan. Telefonla konuşuyor ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. İsimli Değiştir. Tamam. Ne var? Bir şey söyleyeyim mi? Çok kral adammış bu arada. Normalde kenara köşeye çeker. Onuncu bunun cezasını yazar. Şimdi ya. Tamam diyeceğim. Başka ne diyeceğim? <laughs> ne olmuş orada? Yine fiyat anlaşması var. Kaza. Terbiyesiz her yaptım. Hahaha. Kanka shitboss gibi yolculuk amına koyayım. Oğlum yolculuk shitboss gibi herkes birbirine giriyor. Bu ne lan böyle? Sensin ben değilim. Ne <laughs> kadar garip. Abi afiyet olsun. Bana afiyet olsun diyemez. Bir de karın Altı bin lira <laughs> Selamünaleyküm. <gülüyor> ne oldu abi niye güldün bu kadar? <laughs> Onu niye öyle sarıyor? Onu mu? Yemek yedikten sonra elimi siliyorum abi. He. Ha. Motorun üstünde bir şey. Bu tam şey abi değil mi ya? Bu şey abilerden. İnsanlar sizi izliyor. Size para veriyor bir de ha? İzlediğin oturduğun yerden ya bir para ha. Değişik yani. Şuraya mesela. Elimi sürüyor. El bezi abi o. Doğru söylüyorum. <laughs> Mantıklı değil. De... Şey yapın. e tabi abi işte yani. Parlıyor güneşte yağ kaldı mı parlıyor. E tabi abi. Yeşil yarış. Allah! <laughs> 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 Reisin yalnız. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Adam harbiden bu arada ciddi yarıştı. Fark ettiniz mi? Diğer adam harbiden ciddi yarıştı beyler. Adam pozisyon falan aldı bilmiyorum. Üzücü aa, miydi? hayır, hayır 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 hayır, hayır, <laughs> hayır, hayır, hayır. Bak hayır, hayır, bak hayır, bak piçe bak. Onun biri önden geliyor. Şlep gidin sökün ol. Sakin ol. Ortada hep bulavuklar karıştırıyor. Lan lan lan. Oğlum <laughs> ha. Artist geldiniz. Ölüm. Ay, ay, ay kalbim kırk. Biraz açayım. Okey. Oğlum o neydi? Bu nasıl köpek oğlum canavar gibi. Bir de önden giriyor, biri ön kesiyor. Bir de arkadan sen altında alıyor. Altında gürül Oy. gürül maçın ol. Ay Gaz diyeyim kaç ya. Ooo <laughs> yandı ya. Abi, niye basıyorsun? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Şey da, sen niye basıyorsun? Atla atla basıyordu. Ne oldu lan? Ne oldu lan no, orada? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Lan bana sen niye basıyorsun? Atla atla basıyordu. <laughs> Ölçer diye korktum lan. Oğlum serverlarda lag mı var amına koyayım ne oldu? <gülüyor> Sakin. Ha <laughs> Sakin. geçelim. <laughs> <Ne oluyor? gülüyor> Ay! Artımız arkada düştü. Sen arkadaşlar kamera biraz galiba birkaç arkadaşımıza çok uzak geliyormuş. Şunu bir yakınlaştırayım ben. İyi mi böyle? Biraz daha iyidir. Okey. <laughs> Tamam Sakın bak sakın Lan lan, lan yürü ne git ezilceniz lan ezilceniz Bunlar nedir ya kanka Bunlar çok tehditkar <laughs> Vallahi <gülüyor> ezer geçer bir de yani ya Mertcan var evlenme videosunu Onlar izledim İzledim yiyersin. canım ben onu izledim Çok iyi 5000 kükür kardeş Sen uslu köpeksin Kral ya

Şu, abi. şu karşı sağ alalım. Motorcuları yani. sevmezsiniz ama. Abi. Ya burada sağ nasıl? Adamın atarıza geri dönecek. Abla arka reaksiyon. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Tuna tavusu olsaydı arabayı kaldırıp götürürdü ya. <laughs> Bonus. Ver bakayım Şeyler, bonusu Bugün da. efsane bir video. Oo kaza. Oha. Oha motorcu kazası. Kesinlikle ah, kurgu değil. <gülüyor> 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 Kesinlikle kurgu değildir arkadaşlar. Oha Benim beyler. Ben bir daha bu kanalı izlemem ya. <laughs> Sağlam.